Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle başka bir konu konuşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ben genellikle o şey kısmında çekiyordum. Böyle paleontoloji, doğa bilimidir, ona benzer de yakındır, tarihte falan. Arkadaşlar ben onlar genellikle daha çok shorts bölümünde yapıyordum arkadaşlar. Ama bu sefer biraz farklı yapacağım arkadaşlar. Çünkü Shorts'ta arkadaşlar en fazla video 1 dakika 1,5 dakika çekebiliyorsunuz. Yani ikinci dakikayı çekemezsiniz yani. Arkadaşlar onun şeyi var. Arkadaşlar o yüzden burada yaptım bu arkadaşlar. O yüzden videoyu. Arkadaşlar bugün sizlerle 2. Dünya Savaşı'ndaki Berlin'de bir tane doğa müzesinde bir Mısır'da bulunup Berlin'e, Almanya'nın başkentine getirilen bir dinozor fosili olan Spinosaurus'un fosilinden var arkadaşlar. Arkadaşlar bu fosil ilk önce zaten başlıktan da anlarsınız zaten arkadaşlar videonun başlığından. Arkadaşlar bu fosil ilk başta Mısır'da bu 1910'larda bulunuyor. Berlin'de sergilense de yine de Almanların rahat durmaması yüzünden savaşta yıkılıyor. O müze bombalanıyor İngiliz bombardıman uçakları tarafından. İkinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar. O yüzden de Spinosaurus yok ediliyor ve hasta tekrardan bulunuyor. Arkadaşlar ilk önce videoya geçeceğim böyle. Aslında videonun konusu İkinci Dünya Savaşı. Ama o İkinci Dünya Savaşı'nda yok edilen Spinosaurus fosili kemiği ama ilk önce ben şöyle bir Spinosaurus'u bir şey yapayım arkadaşlar. Önce bir tanıtayım. <coughs> Arkadaşlar Spinosaurus bundan 98-99 milyon yıl önce Geç Kretase döneminde yaşamış teropod sucul bir dinozor. Sucul ama öyle gücü de var yani. Baya ama genellikle yani böyle vücudu bedeni sucul olma yani balıkları avlamaya göre yaratılmış. T-Rex kadar büyük, güçlü. Böyle sırtında böyle bir yelkeni var. O yelkeni var işte böyle sırtında kemik gibi. Kemik hatta direkt resmen. Sert yani. Arkadaşlar ben de tam o kadar bilmiyorum. O yelkeni kemik mi unuttum ama öyle sert yani onu biliyorum. Yani sert olduğunu biliyorum. Arkadaşlar dinozor genellikle suya kafası burada timsah gibi. Böyle dinozor timsah gibi öyle Balık falan geçerse oradan yakalıyor. Arkadaşlar alıyor ağzına yiyor. Böyle dişler var böyle sivri sivri bayağı. Ve balıkları yakalıyor bu dinozor arkadaşlar. Öyle bayağı da büyük bir canlı arkadaşlar. Bayağı da büyük. Arkadaşlar ilk önce bu dinozor 20. yüzyılda Mısır'da keşfedildi arkadaşlar ilk olarak. Arkadaşlar bu arada belki biliyorsunuz ama ben yine de söyleyeyim. Arkadaşlar ilk keşfedilen dinozor Megalosaurus'tur ve 17. yüzyılda bulunmuştur. Arkadaşlar bu 17. yüzyıldan sonra 20. yüzyılda, yani arada 3 yüzyıl var. 300 yıl sonra 20. yüzyılda Mısır'da keşfedildi. Bir Alman paleontolog tarafından Almanlar. Sonra bu dinozor Mısır'da 1910'larda 1910'larda, yani 1910 değil ama 1910'larda keşfedildikten sonra Almanya'nın başkenti olan Berlin'e bir müzeye gönderildi arkadaşlar. Ve bu müzede bombalandı bu müze savaşta, 2. Dünya Savaşı'nda ve Fas'ta bulunana kadar da bu dinozor şey kaldı. Hani daha şey olmadı, fosil bulunmadı yani Fas'a kadar, Fas'ta bulunana kadar. Arkadaşlar ilk olarak ise 1910'larda bulunduktan sonra Almanya'nın başkenti olan Berlin'e getirildi. Tabii bu sıralarda ise küresel çaptaki 20. yüzyılın en büyük savaşlarından birisi var. Birinci Dünya Savaşı. Arkadaşlar bu savaşı İttifak Devletleri kaybettikten sonra Almanya'da gerilemeye başladı arkadaşlar. Ondan sonra bayağı da yüklü, bayağı bir da hazinesi şey yaptı. Savaş uçağı ve gemi kullanılması yasaklandı arkadaşlar Almanya'nın. Ondan sonra bu durumu da Adolf Hitler düzeltmeye çalıştı arkadaşlar. Sonra İngilizler diğer müttefikleri anlaşıp Stresa isimli bir cephe kurdular arkadaşlar. Arkadaşlar burada gözüm şu aşağıya doğru bakıyor gözüküyor da o şeyden dolayı, nedense kameradan dolayı tam gözüküyor öyle. Bir yerde yukarıya bakıyor ama neyse. Arkadaşlar Stresa adlı cephe sonra İngiltere'nin %35 kadar denizaltı dışındaki araçları kullanması Denizaltıyı kullanmaması dışında yine de Britanya İmparatorluğu'nun 35 kadar donanma üretebileceğini söyledi. Strateji cephesi dağıldı. Ama bununla da yetinmedi Adolf Hitler ve Avusturya'ya, Avusturya yanlış oldu. Avusturya'ya saldırdı. Avusturya diyorum. Çekoslovakya'ya saldırdı. Ondan sonra bununla da yetinmediler. Danzig'e saldırdılar, Polonya'ya. Sovyet Rusya'nın da yardımıyla Polonya'yı tamamen işgal ettiler. Ama daha önceki fetihle ve işgalleri sesini çıkartmamıştı İngiltere ve Fransa. Bu sefer sesini çıkarttı ve İkinci Dünya Savaşı başladı. Sonra Adolf Hitler Norveç'i işgal etti. Hemen ardından da Fransa'nın olduğu taraflara Alman saldırısı döndü. Ve Maginot hattını geçerek Fransa'nın başkenti Paris'e girdiler arkadaşlar. <coughs> Ama Sovyet Rusya'nın başkanı olan Joseph Stalin de sınırlarda 2 milyon 3 milyon asker toplamıştı. Adolf Hitler de bunu savaş sebebi olarak saydı. Ama ilk önce önemli bir engel vardı. İngiltere. İngiltere'yi genellikle hava yoluyla yok etmek istediler. O yüzden genellikle uçakla saldırdılar Londra'ya. İşte arkadaşlar, Adolf Hitler'in Nazi Almanyası'nın İngiltere'nin başkenti Londra'yı bombalamasıyla başlıyor arkadaşlar bu Spinosaurus'un yok edilmesi de arkadaşlar. Londra'da saldırdılar ama İngilizler radarı buldu. Hava savunmalarını ona göre yaptılar ve Alman uçaklarına çok ağır kayıplar verdirdiler. Sonra <coughs> bununla da kalmayan İngilizler kendi uçaklarını, kendi şeylerini Berlin'e gönderdiler. Alman Hava Kuvvetleri olan <coughs> Luftwaffe ise bayağı büyük kayıplar vermişti zaten. O yüzden pek bir şey yapamadılar. İşte Berlin'i bombalarken de İngilizler, işte birisi de Spinosaurus'un fosili olan müzeydi. O müzede Spinosaurus sergileniyordu 1910'lardan beri. Yani bu 30 yıl falan yani. 20-30. Arkadaşlar, 1910'larda diye biliyorum ama yani kaç yani, o yüzden tam bir rakam söylemeyeceğim ama 30-20 yıl falan yani. <coughs> Orada sergileniyordu arkadaşlar bu Spinosaurus fosili.
Evet, oraya bomba atınca da o Spinosaurus fosil de dağıldı. Ve o müzede tamamen olarak gitti. Yok oldu. İngilizler ise Almanlara Londra'da yarattıkları o kaosu çok ağır ödettiler. <coughs> Ve 40 binden fazla sivil hayatını kaybetti arkadaşlar. O da, ama tam olarak Almanlar yenilmedi bu savaşta. Hatta yükseliş Hitler'e devam etti. <coughs> Ama Doğu cephesinde Rusya'ya karşı. Ama 1945'te Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi kaybettiler. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda Spinosaurus'u anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İnşallah iyi yapmışımdır arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer böyle daha çok paleontoloji, doğa bilimi, tarih falan benim ilgi alanlarım. Bunlara istiyorsanız <coughs> 10 11 like gelirse arkadaşlar bu videoya devam edeceğim arkadaşlar böyle şey yapmaya. Hatta oynatma listesi yapacağım bunu. <coughs> Arkadaşlar, böyle The Cursed Dinosaur ise de gelecek arkadaşlar. Hem biliyorsun arkadaşlar, ben böyle videoları genellikle Shorts'ta yapıyordum ama Shorts çok kısa olduğu için bu video en az 5 6 7 dakika falan ister yani. O yüzden Shorts'ta yapmadım yani arkadaşlar. Burada yaptım. YouTube direkt videoda. Neyse arkadaşlar, İnşallah iyi olmuştur. Herkese bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.